Arkadaşlar selamlar. Keyifler nasıl? Umarım herkes iyidir. Ee, Bugün sizlerle biraz bu yeni açtığımız Discord sunucusundan, biraz da kanalın gidişatından, kanaldan bahsetmek istedim. Arkadaşlar ben bu kanalı açtığımda şöyle demiştim. yirmi kişi falan izlese, iki üç Bleach muhabbeti yapsak, iki üç oyun muhabbeti yapsak harika olur falan diye düşünmüştüm. Çünkü çevremde bu oyunu oynayan kimse de yoktu. Ayrıca bir Türk komünitesi de bulamamıştım. Yani baktım böyle internette işte guildlere falan. Öyle çok Türklerin bir araya gelip oyundan bahsettiği, birbirine hava attığı falan veya işte co-op'a gidecek adam aradığı falan bir yer bulamamıştım. Dedim neden ben bunu yapmıyorum? Böyle bir şeyi aradım, bulamadım. Yok demek ki ben yapayım dedim. Varsa da hala bilmiyorum arkadaşlar. Ee, belki başka arkadaşlar böyle şeyler, komüniteler yapıyordur. Onlara da hani siz yoksunuz falan demek istemiyorum. Bu Discord hakkında da arkadaşlar ben Discord'u böyle bir iki bilgi aldığım, işte ha- haberlere baktığım, havadislere baktığım bir yer olarak kullanıyordum. Ama Discord benim bildiğimden çok daha geniş bir yermiş. Yani bir sürü etkinlikler falan yapılıyormuş, rank kasılıyormuş, işte GIF, profil fotoğrafı falan yapılıyormuş. Bunların hepsini yeni öğreniyorum. Discord'u niye açtık? Aa, Bir arkadaşımız Emir. Buradan Emir'e selam olsun. Shout out to Emir. <laughs> Gerçekten çok yardımcı oldu. Bir yoruma yazmış. Demiş işte usta biliyorum senin vaktin yok ama bir tane Discord açsan muhabbet etsek çok iyi olur falan. Ya ben de dedim ki Emir sen yapar mısın bunun adminliğini? Ya, o da sağ olsun yaparım dedi. Ama tabii herkesin de işi gücü var arkadaşlar. Başka katkıda bulunmak isteyen, sorumluluk almak isteyen, yetki almak isteyen arkadaşlar varsa ya Emir'e ya bana e, Discord'dan özelden yazabilirler. Bu şekilde de e, bu benim bilmediğim Discord alemini bana öğretebilirsiniz. Ayrıca sizden ricam e, Discord'da, yani Discord'da rule, rule, kurallar kısmı koyduk arkadaşlar. Kurallar da biraz şakayla karışık. Küfür kıyamet olmasın yeterli yazmış Emir. E, Gerçekten tabii küfür herkes ediyor, biz de ediyoruz ama burasının böyle işte birilerinin bir yerlere havada koyduğu bir yere dönüşsün istemiyorum. Biraz Discord açmamamın sebebi oydu. Vaktim de yok şaka maka. Yani buraya yazarsanız falan aa dönmedi diye düşünmeyin. Aa, beni etiketlemeniz falan da bir şey değiştirmez. Çünkü ya, olabildiğince zaten bakmaya çalışıyorum yani. Aa, Bunun dışında arkadaşlar böyle saçma sapan yapacağınızı düşünmüyorum ama politik muhabbetler falan da yapmayın. Gerek yok. Oyun channel'ı burası. Politik muhabbetlerin yapılacağı yer var. Aa, Burası onlardan biri değil.
Aa, eklemek isteyeceğim başka bir şey var mı diye bakıyorum. Ha, hava atma yeri diye bir yer açılmış. Ben bunu yeni görüyorum. Şu guild kısmını da yeni görüyorum. Arkadaşlar guildinize adam arıyorsanız ben sanırım buradan yapabilirsiniz. Hava atmak istiyorsanız da beş beş flex karakterlerinizi buraya atabilirsiniz. Şu help kısmında da ben burada soruları gördükçe cevaplamaya çalışıyorum. Yani başka arkadaşlarımız da cevaplamaya çalışıyor. Oyun içi yardımcı olabilecek var mı? Yeni başladım. Yani mesela böyle bir arkadaş yazmış. Buyur dostum yazabiliriz. Niye yazmadın değil mi? Ya böyle vaktim oldukça mesela şu an gördüm bunu video <laughs> çekerken. Ne zaman yazmış? Sabah dokuzda yazmış. Ben sabah dokuzda uyuyorum arkadaşlar. Gece mesaim iki üç gibi bitiyor benim. Dolayısıyla hatta görece yeni de uyandım. Biraz da hasta, kırgınlık var. Yeni video çektiğim zaman şu video kısmını atacağım arkadaşlar. Buradan da görebilirsiniz eğer YouTube'dan takip ediyorsanız. Bunun dışında eklemek istediğim pek bir şey yok. Son olarak dediğim gibi eğer bu Discord işlerinden ben anlıyorum, İşte yardımcı olmak da isterim, vaktim de var derseniz bana veya Emre özelden yazabilirsiniz. Ve müteşekkir de kalırız. Yani insanlar bir şeyi talep etmeden önce o şeyi kendisi yapması gerekiyor diye düşünüyorum. İyi bir Discord kanalı talep ediyorsanız iyi bir Discord kanalına katkıda bulunarak o kanalı daha iyi yapabilirsiniz yani. Nasıl ben hiçbir community bulamadığım için bir YouTube kanalına başladım. Bakış açınız yani genelde bu şekilde olsun arkadaşlar. Bugünlük video bu kadar. Ha, bu arada şöyle bir şey yapacağız. Bugünlük video bu kadar değilmiş. <laughs> Şöyle bir şey yapacağız. Yarın bu Kenpachi banner'ına bir summon videosu çekeceğiz Emir'le birlikte. Emir dedi ki abi ben buna yirmi step gireceğim. <laughs> Şimdi ben burada böyle söyledim de zorunda da hissetmesin de. yirmi step gireceğim. İstersen gel videosunu çekelim, birlikte tepkileyelim dedi. Dedim neden olmasın. Bu tarz fikirleri olan arkadaşlar da varsa birlikte summon videosu çekebiliriz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.